Merhaba, bugün Kur'an'dan Bakara Suresi'nden kısacık ama inanılmaz güçlü beş ayete dalıyoruz. Bu pasajda çok ilginç bir şey var. Önce evrensel bir mesajla başlıyor, sonra bizi alıp tarihsel bir olayın tam ortasına bırakıyor ve en sonunda da hepimiz için geçerli, zamanın ötesinde bir dersle bitiriyor. Hadi gelin bu yolculuğa beraber çıkalım. Bakın her şey bu güçlü ve kapsayıcı vaatle başlıyor aslında. Daha ilk ayete bakar bakmaz kurtuluşun kapısını herkese açan evrensel bir prensip koyuyor ortaya. Yani diyor ki bu müjde sadece belli bir gruba özel değil. Hayır, şartları kim yerine getirirse kapı ona açık. Peki kim bunlar? Metin kimlerden bahsediyor bu vaadi verirken? Liste bayağı geniş. İnananlar, yani Müslümanlar, Yahudiler, Hristiyanlar ve Sabiler. Görüyorsunuz değil mi? Bu çeşitlilik mesajın ne kadar kapsayıcı olduğunu daha en başından gözümüze sokuyor resmen. Şimdi bu listedeki Sabiiler kelimesi, hani muhtemelen çoğumuza çok tanıdık gelmiyordur. Kim oldukları tarihsel olarak hala tartışılan bir konu ama burada bizim bu analizi yaparken bilmemiz gereken şey şu ki, metnin kendi bağlamında onlar da tıpkı Yahudiler ve Hristiyanlar gibi bu ilahi vaadin bir parçası olan farklı bir inanç topluluğu. Hikayeyi anlamak için şimdilik bu kadarını bilmemiz yeterli. İşte şimdi olayın bam teline geliyoruz. Metin bize şunu söylüyor aslında. Senin hangi gruba dahil olduğun değil, birey olarak ne yaptığın önemli. Şartlar da son derece açık ve net. Allah'a ve ahiret gününe kalpten inanacaksın ve bu inancını doğru, güzel eylemlerle hayata geçireceksin. Yani olay etikette, kimlikte değil. Olay tamamen inançta ve o inancı eyleme dökmekte bitiyor. Şimdi bu evrensel prensibi cebimize koyduk, tamam mı? Metin buradan alıyor bizi ve çok daha özel, spesifik bir ana götürüyor, tarihsel bir olaya. Bu olay adeta bir vaka analizi gibi olacak bizim için. O büyük ilkenin pratikte nasıl işlediğini göreceğiz. Konumuz ne mi? İsrailoğullarıyla yapılan o meşhur, o kutsal antlaşma. Ve antlaşmanın yapıldığı ortama bir bakın. Gerçekten çok çarpıcı bir imge var burada. Tur Dağı'nın insanların tepesine dikilmesi. Yani bir saniye durup gözünüzde canlandırın bunu. O anın heybetini, o sözün ciddiyetini insanın zihnine kazıyan inanılmaz güçlü bir sahne bu ya. Peki bu kadar heybetli bir atmosferde yapılan anlaşmanın şartları neydi? Aslında üç tane çok net adım var. Birincisi diyor ki size verilen kitabı yani Tevrat'ı sımsıkı tutun. İkincisi de şu, içindekileri öyle sadece okuyup geçmeyin. Sürekli hatırlayın, üstüne kafa yorun. E peki neden? İşte üçüncü adım, yani amaç tam da bu. Bütün bunları yapın ki Allah'a karşı sorumluluk bilinciyle yaşayan, hani o erdemli dediğimiz insanlardan olun.
Ama tabii her hikayede olduğu gibi burada da bir dönüm noktası var. Anlatı tam burada keskin bir viraj alıyor. O büyük söze ne oldu peki? O kutsal anlaşma nasıl sarsıldı? Evet, hikayeye şimdi bir çatışma unsuru giriyor. Metin, olan biteni tek, net bir cümleyle özetliyor. Bundan sonra yine yüz çevirdiniz. Bu kadar. Düşünsenize, bütün o ciddiyete, o heybete rağmen bir kopuş yaşanmış, cümle çok kısa ama o kadar da ağır ki, ihlalin ne kadar net ve kesin olduğunu yüzümüze vuruyor. Ama durun, hikaye tam bir felaketle bitmiyor. Olayın akışını değiştiren çok önemli bir faktör var. İlahi merhamet. Metin bize diyor ki, evet bir yüz çevirme oldu ama topyekün bir yıkım olmadı. Neden? Çünkü eğer Allah'ın o lütfu ve merhameti devreye girmeseydi sonuç tam bir hüsran, tam bir kayıp olurdu. İşte bu anlatıdaki dengeyi sağlayan inanılmaz kritik bir detay. Peki, tamam, yüz çevirme dedik de bu ne anlama geliyor? Hani böyle soyut bir kavram mı? Hayır, hiç de değil. Metin bize bunu ete kemiğe büründüren çok ama çok somut bir örnek veriyor. Anlatının odağını birden alıyor ve cumartesi yasağını çiğneyen bir topluluğa çeviriyor. Ayetin başlangıcı gerçekten çok ilginç, fark ettiniz mi? Sanki dinleyenlere diyor ki, ya içinizden cumartesi yasağını kimlerin çiğnediğini siz gayet iyi biliyorsunuz. Bu ifade ne demek? Yani bu ihlal gizli saklı yapılmış bir şey değil. Bilerek, isteyerek yapılmış. Ve işte bu bilinçli itaatsizlik, birazdan gelecek olan o ağır sonucun da habercisi aslında. Ve işte o bilinçli ihlalin karşılığı. Metinde son derece keskin bir dille ilahi bir hüküm olarak karşımıza çıkıyor. Metin bu ağır sonucu öyle bir koyuyor ki ortaya, hani başka bir yoruma, bir acabaya yer bırakmıyor. Yapılan eylemin doğrudan karşılığı bu, diyor. Peki, bir duralım. Bütün bunlar neden anlatılıyor? Hani evrensel bir ilke, sonra bir anlaşma, bir ihlal, ağır bir sonuç. Bütün bu zincirin nihai amacı ne? İşte tam bu noktada metin adeta hikayenin dışına bir adım atıyor ve kendi amacını bize açıklıyor. Odağı ne oldudan alıp, peki biz bundan ne ders çıkarmalıyız'a çeviriyor. Ve bence işin en ilginç kısımlarından biri de burası. Metin bu hikayenin amacını açıklarken iki tane farklı ama birbiriyle çok bağlantılı kelime kullanıyor. İbret ve öğüt. Şimdi ibret dediğimiz şey ne? Hani insanın bakıp da aman bir daha asla dediği o sarsıcı, caydırıcı ders var ya, işte o. Sanki kocaman bir uyarı levhası gibi. Öğüt ise daha çok bir yol haritası gibi, doğru yolda yürümek isteyenler için bir tavsiye, bir rehber.
Ekrana baktığımızda bu iki katmanlı amacı çok daha net görüyoruz aslında. Bakın, ibret yani o caydırıcı ders hem olayı bizzat yaşayanlar için hem de onlardan sonra gelen ta bizlere kadar uzanan bütün nesiller için geçerli. Öğüt yani tavsiye ise daha özel bir gruba, sorumluluk bilinciyle hareket etmek isteyenlere yönelik. Yani ne oluyor? Hikayenin mesajı hem geriye dönük bir uyarı oluyor hem de ileriye dönük bir rehber. İşte bu da onu zamanın ötesine taşıyan şey. Ve gelin bu derinlemesine bakışı her şeyi en başa o evrensel derslere bağlayan bir soruyla bitirelim. Sadece bu Kur'an'daki hikayede değil, genel olarak bütün kültürlerde, bütün anlatılarda karşılaştığımız bu türden caydırıcı, ibretlik hikayeler, sizce bizim ahlaki pusulamızı, davranışlarımızı şekillendirmede nasıl bir rol oynuyor? Hı? Bu üzerine biraz kafa yormaya gerçekten değer bir soru.